Selam arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size YouTube kanalımda yirmi beş Aralık Gaziantep'in Gazilik mücadelesini anlatacağım. Kurtuluş Savaşı'nda Mondros Antlaşması'nın yedinci maddesini gerekçe göstererek on beş Ocak bin dokuz yüz on dokuz yılında İngilizler Antep'i işgal etti. Eylül bin dokuz yüz on dokuzda İngilizler Antep'i Fransızlara bıraktı. Fransız işgal kuvvetleri yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz on dokuzda Antep'e girdi. Kente büyük tepkiyle karşılaşan işgal kuvvetleri on üçüncü Kolordu Komutanı Ahmet Cevdet Bey tarafından işgal kuvvetleri kumandanına bir telgraf yazarak protesto etti. Cemiyet-i İslamiye tarafından yirmi üç Kasım'da büyük bir miting düzenleyerek ileriki zamanda olacak zaferin ateşi oldu. Kente direniş devam ederken yirmi bir Ocak bin dokuz yüz yirmide akşama doğru Antep'in İnönü Caddesi'nde askeri fırının önünde on yaşındaki oğlu Mehmet Kamil ile geçen bir annenin sarhoş iki Fransız askeri tarafından durdurulup kadının peçesini açmasını istedi. Fransızlara bu olaydan sonra küçük çocuk taşla saldırmaya başladı. Askerler tarafından Mehmet Kamil küçük yaşta on yaşındayken şehit oldu. Yaklaşık on ay süren ve altı bin üç yüz on yedi vatan evladı şehit olmuştur. T B M Antep'e sekiz Şubat bin dokuz yüz yirmi birde Gazi unvanı vermiştir. yirmi beş Aralık'ta düşman şehirden giderek Gaziantep'e zafer geldi. T B M yedi Şubat iki bin sekizde çıkarılan beş bin yedi yüz otuz dört sayılı kanunda Gaziantep'e İstiklal Madalyası verdi. Gaziantep milli mücadelede çok önemli bir şehir olmuştur. Birçok hikayelerin olduğu bu şehrin önemini her zaman bilmeliyiz. İyi ki de Gaziantep'te doğmuşum diyorum. Şimdi Mustafa Kemal Atatürk'ün bir sözüyle devam ediyoruz. Ben Gaziantep'lerin gözlerinden nasıl öpmem ki? Onlar yalnız Gaziantep'i değil, Türkiye'yi de kurtardılar. Mustafa Kemal Atatürk. Son olarak şu cümlelerle bitirmek istiyorum. Değil yüzyıl, binlerce yıl geçse de unutulmayacak, eşi benzeri olmayan bir kahramanlığın destanıdır bu. Gaziantep'li olmanın tadını çıkarın. Zira Gaziantep'li olmak bizlere doğarken takılmış bir birer şeref madalyasıdır. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.